Evet, bizler sadece rakamlarla uğraşmıyoruz. Bizler, firmaların mali disiplinini sağlayan ve geleceğe dair sağlam adımlar atmalarına rehberlik eden değerli profesyonelleriz. Yoğun çalışma temposu, mesai saatlerinin ötesine uzanan sorumluluklar ve sürekli değişen mevzuat. Mali müşavirlerin günlük hayatı bunlardan ibarettir. Bizler ailemizden ve özel hayatımızdan fedakarlık yaparak, işletmelerin finansal dengesini korumak için olağanüstü bir özveri gösteririz. Pandemi döneminde evden çalışma koşullarına dahi uyum sağlayarak, işletmelerin ayakta kalmasına katkıda bulunur, deprem ve doğal afet gibi zor zamanlarda dahi, mesleki sorumluluğumuzun bilinciyle çalışmaya devam ederiz. Biz mali müşavirler, bunların ötesinde bir sır küpüyüzdür. Ticari ve finansal bilgileri titizlikle saklayarak, firmaların güvenliğini ve itibarını korumaya yardımcı oluruz. Bu özel haftada, tüm meslektaşlarımın emeğine ve özverisine yürekten teşekkür ediyorum. Varlığımızla, iş dünyasının bel kemiğini sağlamlaştırıyoruz. Bu vesileyle, bir yedi Mart Muhasebeciler Haftası'nı kutlar, tüm muhasebecilere sevgi ve saygılarımı sunarım. Evet, bizler sadece rakam